Varacağı yere geç kalmayan tek şey zamandır. Zaman hiçbir şekilde engel olamadığımız, akışını sürekli devam ettiren şeylerden bir tanesi ve bu videonun başında da gördüğünüz gibi zaman bir şekilde akıyor. Saatten bahsediyorum Fatih. İlk başta saatle başlıyoruz ya. Nasıldı?
Çok güzel.
Güzel. Ve biz mart ayındayız. Mart ayının sınav için şöyle bir önemi var. Yani bu birçok insanın dikkatinden kaçıyor. Herkes son beş aya, son üç aya odaklanır. Haziran ayına odaklanır. Şubat ayına odaklanır. Başlangıçtaki Eylül ayına odaklanır ama aslında öğrencilerde büyük buhrana sebep olan aylardan birisi de mart ayıdır. Neden mart ayı diye soracağım. Hani tamam mart, neden mart? Şöyle bir soru meydana gelir mart ayında Fatih. Bunu çocuk evde duyar, okulda duyar, arkadaş ortamında duyar, çevresinde duyar, akrabalar arasında duyar. Sanki herkes beklemiş, beklemiş, beklemiş. Mart ayı gelsin de o soruyu o zaman sorarız diye beklemişler. Ve mart ayında herkes birden çocuğa, çocuk da kendine soruyor o dönemde. Çünkü o kadar çok soruyor ki herkes, o da kendine sormaya başlıyor. Allah Allah falan diye. Bu soru nedir abi? Netler ne zaman artacak? Bir dur daha. <laughs> Daha mart ayındasın. Bir dur. Adam beklemiş Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat beklemiş. Bunu söyleyecek kişi. Mart ayı gelmiş, çocuğa diyor ki netlerin ne zaman artacak? Allah. Aslında en popüler cevaplardan bir tanesi şudur mesela. Bunu kullanabilirler. Bu soru üzerine bir konuşma yapacağız ama çocuk direkt olarak şu cevabı kullanabilir. Sana ne? <laughs> Yani sana ne ya?
Ama annesine babasına da sormaz.
Ya hayır, annesine babasına sana ne demesin. It is none of your business falan desin. <laughs> Netler ne zaman artacak sorusu abi çocuklarda bir buhrana sebep oluyor. Küçük bir kırılma noktası gibi bir şeydir. İnsanların gözünden kaçar ama o kırılma noktasında çocuk ya gerçekten bir mancınıkla fırlatılmış gibi atağa kalkar ya da gerçekten kardeşim ne olur? Bırakır. Bu soruyu kendine soran, netlerim ne zaman artacak acaba? Kendine bu soruyu soran öğrencilere ya da velilere ya da öğretmenlere. Ha, velileri vurgulayarak söyledim, fark ettin mi? <laughs> Tarif niteliğinde bir video olabilir. Yani bir iç rahatlatma videosu, bir beklenti içine sokma videosu. Zaten bizden bizim onları soktuğumuz beklenti gibi bir beklenti olmazsa, biz onları soktuğumuz beklentiye sokamazsak herhalde onlar bize <laughs> bir beklenti yapacak yani. Bir kere abi düzenli çalışan öğrencinin neti elbet artar. Şubat'ta artar, Mart'ta artar, Kasım'da artar, Nisan'da artar, Mayıs'ta artar, Haziran'da artar. Sınavdan önceki gün artar. Artar, adam düzenli çalışıyor baba. bir artar, üç artar, beş artar, iki iner, dört artar. Artar yani. Ama netler neden artmıyor diye bir endişe hakim. Şimdi bu endişenin kaynaklandığı durumlar nedir bir söyleyelim. Çocuk açısından düşünelim. Çevredekiler zaten söylüyorlar ama çocuk neden bu endişenin içine düşer? Ya baba çalışmıyorsa zaten netlerden bir artış beklemeyecek öğrenci. Düzenli bir çalışması ya da gerçekten işin üstüne düştüğü bir durum yoksa beklemeyecek. Hatta Gittikçe azalır bile. Niye? Çünkü denemelerin konu içeriği artıyor. Konu içeriği artınca da öğrencinin çözebildiği soru sayısı azalıyor. Çünkü çalışmıyor. E bu şekilde düşüyor. Sonra ikinci bir durum olarak şöyle de değerlendirebiliriz. Mesela çocuk sevdiği derslere çalışıyordu. Yaptıklarını yapıyordu. Gerçekten yapabildikleriyle ilgileniyordur sürekli. Ama abi zaten yapamadıkları kendi netini yükseltemediği için e gene hala da yükseltemiyor. Yani çocuk yapamadıklarına odaklanmıyor. Nelerin eksik, nelere odaklanman gerekiyor. Bunları ön plana almıyor da mutluyum, çözüyorum. Oo, ben çalışıyorum, ben mükemmelim. Lan zaten onda mükemmelsin, bir şey demedik yani. Tamam anladık, sen üstü sayılar yapabiliyorsun. Netlerin en pik yaptığı dönem genelde son bir ay, son bir buçuk ay dönemi oluyor. Ama onun dışında yani şu da normaldir. Artar, azalır, artar, azalır, artar, azalır. Tabii bunun içine duygu durumları giriyor. E bunun içine deneme sınavlarının zorluğu giriyor. X denemesine giriyor çocuk. seksen net yapıyor. Y denemesine giriyor. Aynı konular. Adam yapıyor kırk beş net. Yani çocuk diyor ki acaba her şey kötüye mi gidiyor? Ben bittim mi? Hocam çalışıyorum niye yok? Senden kaynaklı bir sorun değil. Sorun sende değil yani. Sen çalışıyorsun. Tabii çalışıyorsun. Eskiden çizgi filmlerde şey oluyordu ya hani böyle. Çocuk şimdi böyle bir ortada karar verme aşamasında. Bu sağ omuzunda melek, sol omuzunda işte bir şeytan düşün. Onlar çocuğa işliyorlar baba. İşliyorlar çocuğa. Şimdi bu sol omuzundaki şeytan diyor ki Fatih buraya bir şeytan falan verebilir misin?
Tabii.
Ver buraya şeytanı gelsin. <laughs> Geldi mi şimdi şeytan? Tamam hoş gelmiş eyvallah. Şimdi bu diyor ki zaten olmuyor oğlum işte yeter. Yapamıyorsun. Ya bak artmıyor da bu netler. Boş ver. Yani sal kendini. Git lol at. Bir P U B G'yi ak çocuklarla. Mesaj çek. Uyudun mu? Falan diyor, dürtüyor bu. <laughs> Bu var ya bu. Bu. Şimdi bu taraftaki de diyor ki hayır, hayır sen onu dinleme. Yapabilirsin, başaracaksın. O kadar emek verdin. E, bu netler göreceksin, artacak. Burada bırakırsan her şey kötüye gider diye destek veriyor bu da yani. Bunun canını yerim ama şimdi biliyorsunuz hani <laughs> gönülde bundan yana şimdi. Çocuk bu git geli yaşıyor. Gönder bunları Fatih. Bu işte çocuğun içinde bulunduğu sıkıntı bu mart ayında yaşanıyor. O Haziran ayı, o yaz gelecek, o rahatlama, o huzur, o havalar ısınacak, o yataktan çıkma isteği artık sana gelecek ve ondan sonra bakacaksın ki bir şeyler daha iyi gidiyor. Çocuğun bu durumla mücadele etmesi için de bir şeyler söylememiz gerekiyor. Mesela ne yapabilir şimdi çocuk bu durumla mücadele etmek için Fatih? Şimdi mehter dinleyecek çocuk, tüyleri diken diken olacak. Ulan benim atalarım neler yapmış. Benim atalarım neler yapmış. Ben netlerimi yükseltemeyeceğim diyecek. Yani söyle ver. Gördün mü mehter? Mehter böyle olur işte. Bak şu anda bile coşasım geldi yani.
Benim de tüylerim diken diken oldu.
Tamam sakin ol. Ya mehter gibi mehter sevmeyenler ki birçok kişinin sevdiğini düşünüyoruz. Sevmeyenler mesela araçların ara gazı sesi vardır. Hani o atağa kalkacak ya çocuk, anladın mı? O ara gazını veriyor, patinaja düşecek. Ver bir patinaj sesi ver bir. Kalkış sesi böyle.
Bu şekilde kalkmasını istiyorum. Çocuk öyle bir gaza gelmeli bu dönemde, anladın mı? Bu dönemde motivasyonu yüksek olmalı. Çocuğun arkadaşları var mesela. Diyor ki çocuk, kanka netlerimiz ne zaman artacak? Kanka benimkiler artmıyor. Benimkiler artmıyorsa seninkiler de artmıyor. Sen de bittin, ben de bittim. Kaç baba kaç. Bu çocuğa de ki kardeşim sen git. Sen git. Sen ayrı otur, ben ayrı oturayım diyecek. Çocuktan uzak duracak. Ha, ikincisi de nedir? Şunu kafasına sokacak abi çocuk. Konular henüz bitmedi. Tekrarlar henüz bitmedi. Seri denemeler dönemine girmedi. Gerçekten eksik deyip ertelediği konuları henüz bitirmedi bu çocuk. Bunların tamamı bittiği zaman, ki bunların tamamı gerçekten Haziran ayını buluyor yani bitmesi abi. Haziran ayında çocuk bir bakıyor ki abi işte yavaş yavaş, aa bak yükseldi hocam iyi ya. O zaman şu anda kendini down etme ya da bırak. Bırak. Soldakini dinle. Bırak, ne olacak? Netlerim yükselmiyor de çalışmayı bırak. Ne yapacak? Ne yapacak abi? Ya mezuna kalacak. Bu durumda da mesela sizi motive etmek isteriz. Mezun videomuzu izleyebilirsin mesela. Hani bu seni bir gaza getirir. Kalmak istemezsin mezuna. Motivasyon videomuz var. Tatlı motivasyon. Onu izle, bir gaza gel. Bir bakalım onun sayısı artsın, izlenme sayısı. O biraz düşük kaldı. <laughs> Burada Mart ayının öğrenciler açısından önemine değiniyoruz ama Mart ayının çok büyük bir önemi daha var. Nedir? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bizi izleyen tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Tüm kadınlar başımızın tacıdır. Netler gerçekten sene sonuna doğru bir yükseliş gösterecek tabii düzenli çalışma devam ederse. Hani bu senenin sonunda olan bir şey, senenin sonunda pik yapan bir şey. Yani buraya kadar olan konuşmamızdan bir kere öğrencinin bunu anlamasını istiyorum. Şimdi ha hocam bazı örnekler vermemiz lazım değil mi? Daha önceki arkadaşlarla konuşuyorlar ama yani bir de göster. Şimdi şey yapabilir miyiz Fatih? Mesela üç tür öğrenci vardır benim gözümde. Öğrenci otuz netle başlar, elliyi altmışı görür. Kimisi elli netle başlar, yetmişi sekseni görür. Kimisi seksen netle başlar, doksanı yüzü görür falan ama hani bunu birçok öğretmenin de buna katılacağını düşünüyorum. Mezun arkadaşlara da sorabiliriz. Tabii düzenli çalışmasını devam ettiren kişilerden bahsediyoruz. Bak onun altını çiziyoruz. Öğrencilere sorun, yani eskilere, çevrenizdekilere bir sorun. Gerçekten de baba düzenli çalışan öğrencinin üniversite sınavında yapmış olduğu net sayısı belki de tüm denemeleri arasında yapmış olduğu en yüksek net sayısı oluyor genelde. Tabii istisnalar ne yapmaz? Kaideyi bozmaz. Buna bir şey demiyorum ama genelde bu böyle oluyor. Verdin mi Fatih?
Evet.
Şimdi bak mesela bu birincisi. Şimdi bakıyorsun orada bu öğrenci otuzlu kırklı netler arasında başlamış. Net çizelge oranı da sol tarafta görebilirsiniz. Artmış, azalmış, artmış, azalmış ama milim milim düzenli çalışan bir öğrenci olduğu için bu milim milim bir artışlar olmuş ve senenin sonuna doğru orada elli yedili, altmışlı, altmış beşli netleri görmüş bu çocuk. Ve bu öğrenci inanın üniversite sınavında çok daha yüksek bir net yaptı. Şimdi bu artışı senenin sonuna kadar sabretti ve senenin sonunda gördü çocuk. otuzlarla kırklarla başlayan bir öğrencinin, tabii bunlar bütün deneme sınavları değil öğrencilerin. Yani ara ara alınmış deneme sınavları. Oradaki artış da azalış da burada görebiliyoruz. Bu senenin sonuna doğru çocuğun gidişatını gösteriyor. kırklı ellili netlerle başlayan bir öğrencinin yine ara ara alınmış sınavlarından sene sonuna kadar baktığımızda yetmiş dokuz seksen netlere çıktığını görüyoruz.
Ve bu öğrenci mart ayında altmışlı netlerde falanken diyordu ki hocam ne zaman olacak, ne zaman olacak, ne zaman olacak. Bak gördün mü, olmuş. Yani bu çocuk bunu yaşamış. Başka bir tane daha bir örnek verelim Fatih'ciğim. Bu öğrencim de mesela iyi bir öğrenci. Seneye iyi başlamış, yüksek bir öğrenci, beklentisi fazla olan bir öğrenci. Tahmini böyle yetmiş yetmiş beşli netlerle başlamış. Çocuk zaten iyi bir giriş yapmış. yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş dokuz, seksen iki, yetmiş beş bu şekilde devam ederken çocuk senenin sonuna doğru seksen dokuz doksan beş netleri görmüş. Ve bu öğrenci gerçek sınavda yüz altı nete yakın bir net yaptı. Senenin sonuna kadar durmadı ve devam etti. Gösterdiklerimiz birer örnek arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum, herkes bu durumu yaşayacak diye bir şey yok. Ama genelde senenin sonuna kadar durmadan, etrafındaki o sorulara maruz kalmasına rağmen pes etmeden, sol omuzundaki o iblisi dinlemeden yoluna devam eden öğrenci baba sonuçta meyvesini yiyor. Baba ben bir de neye ayar oluyorum biliyor musun? Neyin şeklini yapıyorsun ki? Neyin şekli bu? otuz netle otuz beş netle başlamışsın. yetmiş beş netle başlayan adam mart ayına gelmiş. seksen beşlerde doksanlarda yüzüyor, çocuğun gıkı çıkmıyor. otuz beş net yapan adam altmış nete çıkmış. Ben niye mart ayında doksanı göremedim onun gibi diyor. Ya kardeşim herkesin kendi bir potansiyeli var. Ben demiyorum ki birisi buraya kadar alabilir, birisi şuraya kadar alabilir ama çocuk önce bak kendini üzmemesi için kendindeki yükselişi bir görsün. Bu yükselişin nereye kadar varacağını bir bilsin. Çocuk bunu bilmeli. Öbür türlü olursa çocuk zaten hani kendisini biliyor. Kendisini bilmesine rağmen kendine meydan okuyor. Adam diyor ki ben niye doksanı doksan beşi yüzü göremedim diyor. Ya bir dur, sen bir dur hele. Öbür adamın sesi çıkmıyor. Adam yetmiş beşte başlamış, gıkı çıkmıyor. Sen tutturmuşsun niye artmıyor, niye artmıyor, niye artmıyor? Ya çocuklar da bu noktada dediğim gibi etrafın, çevrenin, ailenin, velinin baskısına maruz kaldığı için zaten o da marazlanıyor yani. Yani birçok insandan tecrübe ettik bunu. Tercihlerde şurada burada birçok şeyi denedik, gördük. Kendi potansiyelini ölçecek ki kendini üzmeyecek. Ondan sonra da emeklerinin boşa gittiğini düşünmeyecek çocuk. Emek boşa gitmez abi. Ama başımızın tacıdır öğrenci, severiz. Ama biz de genç olduk. Biz de öğretmenlerimize sinirlendik, severiz yani. Severiz, eyvallah. Unutmayın netler artacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kestik.